Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün AVM'ye geldik. Ne için geldik?
Yılbaşı.
Evet. Evet arkadaşlar, yılbaşı alışverişi yapmak için geldik AVM'ye. Birkaç eksiğimiz vardı, onları almaya geldik. Şu an Helbest'le Civan'ın oturduğu yer harika. Yılbaşı konseptli. Çok güzel. Hadi bakalım alışverişimize devam edelim. Hadi geçelim. Helbest, Civan bekleyin, birlikte gidelim. Ya görüyor musun şu çılgınları? Ama çok güzel. Helbest bak gel senin tokandan. Bak bir sürü aynısı var.
Benden de bu vardı ama.
Evet. Şunlar da çok güzel.
Anne hadi diğer geçelim.
Nereye geçeceğim? Burası yok. Burada yılbaşı malzemeleri satılmıyor. Sadece burada var.
Ya buraya gidelim tamam.
Ama çok güzelmiş.
Anne. Anne. Anne.
Geldim geldim.
Bak.
Evet. Çok güzellermiş. Rengarenk.
Çok güzel.
Evet.
Şunu alalım.
Aa Helbest bak bunlara bak. Bunlar da çok güzel.
Anne. Anne. Şunu alalım.
Kurabiye.
Şunu alalım. Anne.
<laughs> Sizi çılgınlar.
Anne. Anne.
Çok güzelmiş. Hepsi birbirinden güzel. Hangisini alacağımıza karar veremedik ama.
Hayır. Ev, ev, ev olsun.
Ev olsun.
Evet.
Tamam.
Bu benim.
Civan gelsene, gel, orada yok yok. Yılbaşı malzemeleri orada yok. Civan gelsene. Civan kayboldu. Aman Allah'ım.
Burada.
Civan gelsene.
Ben burada.
Civan biz onlara hayır hayır yılbaşı malzemelerine bakacağız.
Yılbaşı.
Ne yapıyorsun sen?
Oynamaya karar ver.
<laughs> Oynamaya karar verdi. Hadi Civan gidelim.
Anne şunu. Hadi gidelim.
Evet, aynen senin gibi çok tatlı. Hadi Civan yılbaşı malzemelerini almaya gidelim. Sen gidip neye bakıyorsun? Böyle olmaz ki. Hadi Civan yürü. Helbest nerede yılbaşı malzemeleri?
Anne bak.
Ay çok güzelmiş bunlar.
Kardan adam.
Evet. Çok güzelmiş.
İkisini alalım.
Hangisini alalım?
Anne şunu alalım. Bu civan, bu bana, bu civana.
Bakalım. Evet.
Hadi.
Ay Civan o da çok güzelmiş. Elindekine bakabilir miyim?
Anne, anne benim.
Hadi gel Helbest. Yo, orada değil değil. Gel gel bakalım. Bak burada da çok güzel şeyler var.
Aa, şu olur mu belki?
O olmaz, gel.
Anne yılbaşı fincaklar var bunun içinde.
Çok güzel şeyler var burada.
Anne bunun içinde fincaklar.
Efendim. Fincan var. Fincaklar. <laughs> Fincan fincan.
Fincak.
Seni yerim.
Anne kumara.
O kumbara mı bakayım bir?
Abi.
Helbest bak burada da var.
Anne, anne onları alalım.
Şunlar da çok güzel.
Onları alalım.
Evet. Hediye acaba ne alabiliriz? Çok güzel şeyler var burada.
Anne keşke öğretmenime fincan.
Harika. Öğretmenine alalım mı bir tane fincan?
Evet.
Yok, burada ayrı şeyler var Helbest. Gel bakalım.
Ama bence de burada olabilir mi?
Hayır hayır, orada bir şeyler yok. Gel. Yılbaşı malzemeleri bence orada yok.
Anne, yılbaşı var mı?
<laughs> Ay, çok güzel. Kurabiye yaparız değil mi bununla?
Evet. Ay, ayağım geldi.
Harika olur bence. Çok güzel.
Ayağım geldi.
Evet.
Al depo yok şu an.
Gel çıkıyoruz.
Ya burada.
Balon şişirme aparatını bulamadık maalesef. Ama güzel şeyler aldık değil mi Helbest Civan?
Ama
Civan hiç bizi duymuyor.
anne, ama başka bir yere geçelim.
Başka bir yere gideceğiz zaten.
Bir de bak.
Balon şişirme aparatını alacağız, evet. Helbest şey gördü. Kek pişirme yılbaşı. Neydi ya, aparatını gördük. Çok güzel. Bir bakalım mı oraya? Helbest bir gel.
Anne kurabiye. Gel.
Evet, kurabiye, pardon kurabiye ismini söylemeyi unuttum.
Gel. Gel baba. Baba gel. Baba şu.
Evet. Yılbaşında yaparız bu kurabiyelerden böyle desenli. Civan nerede? Yürü yürü yürü. Civan'a bakalım. Gel şurada galiba.
Ay Civan burada mı? <laughs>
Gel hadi onu bırak. Ya biz ne peşindeyiz, Civan ne peşinde.
Gel.
Bıkmadın mı şu arabalarda?
Bak.
Aa, çok pahalıymış, alamayız.
Paleti.
<laughs> Pahalı, alamayız.
Paleti.
Hadi onu bırak. Biz sadece yılbaşı malzemelerini almak için geldik. Bunu almak için değil.
Baba.
Evde bir sürü var. Hadi oğlum.
Anne evde bu da var.
Hadi oğlum.
Anne.
Evet hadi gel.
Arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Burada.
Bulamadık maalesef.
Evet.
Hadi gidelim. Ama çok güzel, harika şeyler var burada.
Anne. Anne burası çok güzel.
Evet. Helbest'in çılgınlığı, Civan'ın sakinliği. <laughs> Ay çok güzel olmuş. Buraya da harika yapmışlar. Kocaman bir Noel Baba yapmışlar burada. Tontiş dede olmuş. Beğendin mi Civan?
Hadi yürüyelim anne.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Sallanıyor.
Civan yapma, sallanıyor. Helbest doğru söylüyor. Bir poz versenize Civan. Bir poz ver anne. Helbest sen Civan bir poz versene.
Allah ömrü tuttu.
Bir poz verin sizi çekeyim hadi. Civan. Poz verin, çekiyorum sizi. Çekiyorum. Bekle. Güzel poz ver, gülümse. Helbest tekrardan biraz git o tarafa. <laughs> Çok güzel çıktınız. Hadi gelin.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Aa, arkadaşlar kocaman bir çam ağacı yapmış. Tabii şimdi göstermeyeceğiz. Biraz yaklaşalım ondan sonra. Helbest bekle bizi. Bekle anneciğim. <laughs>
Anne ben de yılbaşı.
Ay çok güzel süslemişler. Evet arkadaşlar, Helbest'in şoka girdiği manzara. Kocaman ve rengarenk. Çok güzel ışıklarla çevirmiş. Harika olmuş. Evet. <laughs> Çok güzel olmuş. Nasıl, beğendiniz mi? <laughs> Helbest, tırnaklarını mı yiyorsun? <laughs> Bekle, sırayla poz verirsiniz. Hadi. Hediye kutunun içine girsin Helbest. <laughs> Benim en güzel yılbaşı hediyem sizsiniz. Harikasınız. Aa! Helbest'le Civan dondu. <laughs> Gül gül mızıkçılık yapma. <laughs> Civan, Civan dondu. Civan. <laughs> Civan konuşsana. Donuklar. Çok güzel. Sürpriz kutunun içine girdiler. Harika. Şahanesiniz. Ay hayır, o elektrik çarpar seni oğlum. Gel. Hadi gel. Çılgınlar gelin hadi. Bekle. Güzel bir poz verin. Aferin sana. Hadi gel Helbest, Civan gel.
Çok eğlenceli.
Hadi gel Civan gel. Gel fotoğraf çektik. Hadi gel bebeğim. Hadi gel gidiyoruz. Hadi şebek. Hadi, hadi Helbest, fotoğrafımızı çektik gidiyoruz. Hadi gel bebeğim. Gel gel gel.
Şimdi.
Ayrılamıyorsun değil mi? Alışveriş yapmamız lazım bebeğim. Hadi gel. Enerjimiz tam. Tavan. Nasıl, mutlu oldunuz mu?
Evet.
Harika olmuş değil bu AVM'yi çok güzel süslemişler. Şaşkın Civan. Pozlarınla meşhursun. <laughs> Gel hadi. Gel şöyle gideceğiz. Düz çıkalım. Tamam düz çıkalım. Bakalım burada yılbaşı süsleri var mı? Aa, Civan hayır, onu almıyoruz.
Bunu almayacağım.
Gel bak yılbaşı süsü. Aa, burada çok güzel yılbaşı süsleri varmış.
Anne şunları alalım.
Evet çok güzelmiş.
Çok güzel.
Helbest baksana.
Aa, anne, anne ver anne.
Çok güzel. Ay Civan bak dede.
Anne. Anne bak dede.
<laughs>
Anne şunu alalım.
Ay çok güzel. Bak kek yaparız. Burada hayır, burada pasta şekilli.
Güzel. Bunu çıkarırız.
Evet.
Ya kapımıza asarız.
<laughs> Bu kapı asma süsü değil bebeğim. <laughs> Helbest. Gel. Şunu tak bir bakayım. <laughs> Çok güzel oldu.
Olmadı bana.
Bence olmadı. Kendine. Ne buldun?
Lego.
Bir bakabilir miyim? Neymiş bu?
Lego.
Lego. Vay. Aa Helbest gelsene, şurada çok güzel şeyler var. Ay şu çok güzel.
Bak, oradan çıkarttım.
Çok güzel. Evet, çok güzelmiş değil mi?
Alalım. Alalım.
Tamam, bir bakalım.
Hadi alalım.
Helbest bak, ışıklı olanı da var. Çok tatlı. Çok güzelmiş.
Yo, ben bunu almayacağım.
Ama aynı, ikisi de aynı bebeğim. Onun ışığı açık.
Yo, ben ışıklığını alacağım.
Tamam, onun da ışığı var. İkisinin de ışığı var. Dikkat et.
Bak.
Çok tatlıymış. Çok güzel yılbaşı için tabaklar da var. Kupalar var. Harika. Çok güzel. Efendim, bir bakayım. <laughs> Civan, ancak sana bu yakışır. <laughs> Çok tatlı oldu. Civan kendine balon buldu. Ayşe de çok güzelmiş değil mi Helbest?
Evet.
Bak şu çok güzel.
Kurabiye.
Evet.
Aa, belki bunu kapıya asarım.
Bak şunlar da ağaca da asabiliriz.
Aa, belki bunu. Hayır.
Ağacımıza da asabiliriz.
Ben bunu şeyime asacağım.
Ay çok güzelmiş ya.
Balkonuma. Balkonuma.
Evet. Bence birbirinden güzel renkli.
Anne, ben bunu aldım.
Evet.
Çok güzel.
Aldın mı?
Evet.
Hadi gel.
Aa, ben bu gece böyle yatarım.
Tamam hadi gel.
Arkadaşlar bakın ben böyle yatarım.
Böyle mi yatacaksın?
Evet.
<laughs> Çok mu sevdin? Gel gitme Civan.
Anne abla.
Ya ben seni yiyeceğim yiyeceğim. Yiyeceğim seni. Evet arkadaşlar, buradan da Hüsran'la ayrılıyoruz. Balon şişirme aparatı bulamadık.
Var.
Şu an çıkıyoruz. Çok güzel şeyler var ama burada. Çok beğendik.
Ama Civan neyi koymuş? Hı.
Buradaki Noel Baba bayılmış.
Anne, yılbaşı olsa sana bunu alırdım.
<laughs> Çok güzellermiş. Hadi çıkalım.
Aa, kurabiye.
Evet. <laughs>
Hadi çıkalım başka bozulmuş.
Hadi hadi git. Arkadaşlar videomuzun şu an sonuna geldik. Ne diyoruz Helbest Civan?
Abone olmayı, ziline basmayı, like etmeyi unutmayın.
Olmayı değil. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmuyoruz.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Yorumları atmayı unutmayın.
Evet, <laughs> yorumları yazmayı unutmayın.
Bildirmeyi açmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Bildirmeyi açmayı unutmayın.
Evet.